Tanrıların tanrısı Zeus'un gönlü ne zaman genç ve güzel olan su perileri ile vakit geçirmek istese, Kitayron Dağı'nda yaşayan güzel sesli bir su perisi olan Eko'yu karısı Hera'nın yanına göndererek oyalamasını istiyordu. Ancak Hera bu durumun farkına vardı ve Eko'yu cezalandırdı. Hera'nın lanetiyle artık karşısındaki konuşursa konuşabilir, karşısındakinin son kelimelerini tekrarlayabilirdi. Hikayenin diğer kahramanı olan Narcissus, doğduğunda annesi Liriope bir kahinden kehanette bulunmasını istedi. Ömrü uzun olacak mı diye sordu ve kahinden kendini bilmediği sürece oğlunun ömrü uzun olacak yanıtını aldı. Liriope'nin oğlu Narcissus o kadar yakışıklı ki ona aşık olan hiç kimseye karşılık vermiyordu. Bir nehir kenarında avlanan Narcissus'u gören Eko ilk görüşte aşık olur. Bir ağacın arkasına saklanan Eko, kim var orada diye soran Narcissus'a lanetinden dolayı orada, orada demek zorunda kalır. Kollarını açarak aşkına koşan Eko, Narcissus'un karşılıksız tavrı ile karşılaştı ve Narcissus ona peşini bırakmasını söyledi. Narcissus'u aklından çıkaramayan Eko, günden güne çektiği karşılıksız aşkının acısı ile ölür. Vücudundan arta kalan kemikleri kayalara, sesi ise bu kayalarda yankılara dönüşür. Eko'nun düştüğü bu duruma sinirlenen Olimpos Dağı'ndaki tanrılar Narcissus'u cezalandırır. Bir gün avlanırken dinlenmek için bir nehir kıyısına gelen Narcissus, su içmek üzere eğildiğinde suda kendi yansımasını görür ve o an dona kalır. Kendi silüetine aşık olmuştur. Ne su içen ne yemek yiyebilen Narcissus tıpkı Eko gibi günden güne erimeye başlar ve ölene dek kendini seyreder. Olduğu yerde kendi yansımasına bakarak can verir. Narcissus'un bedenini görmek isteyenler onu bulamazlar. Öldüğü yerde güzel bir çiçek vardır. Bu çiçeğe Narcissus'un adı verilir. Yani Nergis çiçeği.